Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'a, Minecraft Solo'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son tarlamızı büyütmüştük, çiftliğimizi yapmıştık. Tarlanın üstüne ee, şeker kamışlarımızı ekmiştik. Ne haber Johnny? Senin adını Johnny koydum. Bunun adı Johnny. Bugünkü bölümümüzde artık haritamızı, pusulamızı yapacağız. Ee, kitaplıklarımızı yapmaya başlayacağız. Ee, yetişirse bir de büyü masası yapmayı düşünüyorum ama duruma göre değişecek. Şimdi o zaman bölüm başlıyor. Evet arkadaşlar, çok güzel bir solo bölümüyle sizlerleyiz. Dediğim gibi bakalım bugün çok güzel işler yapacağız. Öncelikle e, geçen bölümde biliyorsunuz şeker kamışlarını koymuştuk. Lakin demişsiniz ki yorumlarda, yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarda demişsiniz ki ya Burak Efendi, bu şeker kamışlarını böyle koymuşsun ama bunun altını eğer kum yaparsan çok daha hızlı büyür oğlan çocuğu, bunu nasıl unuttun yahu demişsiniz. Gerçekten çok haklısınız. Ben de bu bölümde bunu yapacağım. Öncelikle şuradan kumumuz hiç mi yok diye biraz gezmek istiyorum. Hiç mi kum yok yahu? Hiç mi? Belki bir yere yanlışlıkla koymuşumdur falan diye. Yok. Hiç kumumuz yok. Peki. Neyse o zaman ilk önce şuradan ee, pusulamızı yapalım. Pusulamızı yapalım babalar. Oradan kum alalım. Gel buraya. Buraya gel. Heh. Oradan kumumuzu alalım, halledelim. Şöyle ilk önce bir pusula yapıyoruz arkadaşlar. Pusula yapımını biliyorsunuz bu şekilde yapılıyor. Çok basit bir yapımı var. Pusula sayesinde böyle yönünüzü anlayabiliyorsunuz efendim. Nothing to pass through. Aman tanrım! Aman tanrım bak! Aman tanrım! Abi bu oyun niye donuyor bende ya? Bu Minecraft bende niye donuyor arkadaşlar? Allah Allah. Hiçbir oyunda donmaz benim bilgisayar, bu oyunda donuyor. Çok saçma ya. Evet, pusulanın böyle bir gücü var biliyorsunuz. Çılgın bir pusula gerçekten. Ulan ne kadar manyak bir şey ya. Ne haber canım? Bak hop oradayım. Hop buradayım şimdi. Şimdi hop oradayım. <laughs> Buradayım. Ulan manyak bir şey pusula ya. Peki abi neyse, pusulamız hayırlı olsun. Bu bölümde arkadaşlar önce şurayı bir düzelteceğiz. Bu arada bunun hakkında çok güzel fikirleriniz varmış. Çok teşekkür ediyorum. Ee, burayla alakalı daha fazla buradan mahsul alabilmemiz için. Satranç tahtası şeklinde yaparsan çok daha fazla mahsul alabilirsin gibi yorumlar vardı. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ee, onu bu bölümde halledeceğiz. Önce bir gidelim. Toprağımızı toplayalım. Efendime söyleyeyim. Şuradan biraz patates yiyeyim. Patates. Ne haber lan? Nasılsınız? Me. Gerizekalı. Aha. Atma ok. Ok atma. Nerede lan benim Burakus? Burakus değil bu tatlı yay. Burakus. Ay gitti yumurtalar. Şerefsiz, senin yüzünden yumurtaları attım. Şerefsizsin sen. Şerefsiz bir aşağılıksın. Neyse bu kadar sinirlenme yeter abi. Şimdi gidelim. Ee, bir torpak. İyice kafa yedim. Kendi kendime ok atıyorum. Manyakça hareketler yapıyorum ya. Vallahi sapıttım ha. Bunu pişireyim. Bunu böyle çiğ çiğ yemeyeyim ya. Çiğ çiğ niye yiyorsun bunu güzel kardeşim ya? Hemen şuradan.
Hemen atalım. Pişsin bu. Hatta ulan havuç pişiyor mu lan oyunda? Hiç denemedim ha. Pişmiş havuç olacağını zannetmem. Deneyelim. Havucun pişeceğini hiç zannetmiyorum arkadaşlar ha. Havuç nerede la? Havuç nereye attı la? Ha buraya attı ama pişmiyor. Abi havuç pişer mi hiç? Bu ne saçma bir teoriydi ya. Bu ne saçma bir teoriydi babalar ya. Ha bunlar pişmiş. Güzel patatesimizi alalım. Abi pişirmeden yemeyeceksin. Pişirmeden yemeyeceksin. Zaten pişmeden hiç yemek yenir mi ya? Şuradan bana iki, bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Tamam. Burada ne kadar yiyeceğimiz var. Güzel, buraları hep dolduracağız. Peki şimdi gidelim şu ee, kumu toplayalım. Gelelim. Orayı düzeltelim. Ardından şeyimizi halledelim. Adı nedir onu siz söyleyin. Haritayı. Ondan sonra vaktimiz kalırsa kitaplığımızı falan yapacağız. Kitaplıktan sonra da zaten arkadaşlar Enchanting Table olayına girişeceğiz inşallah. Şöyle bir karşıya bir uçarım baboli. Baboli baboli. Ne kadar güzel bir yerim var ya. Harbiden benim mekan da çok güzel ya. Vallahi çok güzel bir mekanım var ha. Harbiden ben bu işi, ben bu işin ustasıyım kardeşim ya. Ben bu işin ustasıyım ya. Çok güzel. Şunları topla. Harika. Harika. Çık abicim şuradan. Güzel. Buradan başka yok. Peki. O, haydi bunu da alayım. Tamam hadi. Dedim bunu yapmalı mıyım? Ama sonra yapmaya karar verdim. Şuradakileri de alırım ben aslında ya. Ne olacak ki? Aa şurada var, şurada var. Arkasında var mı? Yok. Galiba ben buraları daha önce de toplamışım zannediyorum. Sanırım bunu yapmışım, evet. O zaman şu ilerideki sağdaki yere geri gidelim. Şurada ileride vardı galiba. Kalbimin orta yerinde bu nasıl bir cumhuriyet? Hırlama yavşak. Nereden hırlıyorsun görmüyorum seni ama. Ha, alttan hırlıyor bu. Godoş. Eğer bulursam öttürürüm. Hiç acımam. Ne haber inek? Nasılsın yavrum? İyisin iyi. Hadi bakalım şuradan bir kum deryası varmış zamanında ama güzel, iyi topladık ha. Güzel. Deryalar deryalar. Şunu da al. Güzel. Bu kadar yeter lan aslında bana. Ne, ne kadar şey yapacağım sanki. Bir de bir tane şeyden biliyorsunuz. E, bir tane şeker kamışından iki tane daha üstten çıkıyor yani. Bayağı aslında fazla bile denilebilir hatta. Şöyle gidelim o zaman. Hop. Şunlar keşke hızlı kırılsaydı. Bunları hemen alıverseydik diyordum ama hızlı da gayet de hızlı kırılıyor lan.
Valla şöyle de al. Güzel. Harika. Peki şimdi gidelim. Bak şurayı da hala tamamlayacağım, onu hep unutuyorum. Şimdi yapmıyorum. Niye? Çünkü e, büyü masamızdan, Enchanting Table'dan güzel bir büyü basabilirsek biliyorsunuz e, hassas dokunuş muydu? Keskin dokunuş mu? Öyle bir büyü var. Onu yaptığınız zaman koyduğunuz geri size geliyor falan. E, onun güzel bir olayı var. Bu arada şu patatesi ben atacağım şuraya bir yere ya. Bu patatesi yanımda gezdirip duruyorum manyak gibi. Selam çocuklar. Dur lan kompası kullanayım, şöyle çıkayım, ne uğraşacağım anasını. Direkt şöyle çık. Ha. Peki şimdi şurayı bir toparlayalım. Bak büyüyor. Aslında gereksiz biliyor musun? Bu böyle büyüyor ama kum olduğu zaman daha hızlı büyüyorsa tabii bizim için kar kardır müdür. Şimdi şurayı hemen bir alalım. Güzel. Bütün alanda böyle şekilde kaplanmış oluyor. Hiç su işiyle uğraşmayacağız. Direkt lüpür lüpür koyu vereceğiz, geçivereceğiz. Ne kadar güzel ya. Tamam şimdi şöyle. bir, iki, üç, dört. Bakın böyle harbiden çok daha fazla alana yayılmış oluyorsunuz gerçekten. Harbiden çok mantıklı bir şey bu ya. Yani bu çok faydalı arkadaşlar. Bütün suyu ve alanı çok mantıklı bir şekilde kullanmış oluyorsunuz. Harbiden bu kimin aklına geldiyse helal olsun. Şöyle güzel. Abi çok çok harika bir fikir bu ya. Vallahi. Şöyle dikelim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Oha bitecek. Abi baksana. Uuu. Süper oldu be. Babalar. Vallahi süper oldu. Şimdi bunda Bone Meal denerdik ama Bone Meal'ımız yokmuş. Kemik var lan gerçi, bir tane deneyelim. Şimdi acaba toprakta? Yok. Kumda mumda hiçbir şekilde yemiyor. Peki güzel oldu burası. Bunlar büyüyor dursun. Ee, şuradan bir aşağı çıkacağız. Bunların büyümesini bekleyeceğiz bu burada şu anda mecburen. Aslında şöyle ne? Şöyle ineyim direkt. Ha. <laughs> Şimdi şuradan e, bizim diğer tarlaya da bir bakalım hazır gelmişken. Bu olmuş mu, nedir durum? Bunlar daha yeni oluyor. Peki. Bu olurken arkadaşlar bize biraz kömür lazımdı zannediyorum diye hatırlıyorum. Ama bir evin içine de girip bakmakta fayda var. Şuradan gir baba. Oğlum bu pusula asrın icadı ya. Ne gerek var abi kapıya mapıya? Kapı mapı koyma, geç git ya. Kömürümüz varmış lan aslında. Güzel, tamam. Ama bizim biraz da elmas bulmamız gerekiyor biliyor musunuz? Bizim biraz elmas bulmamız gerekiyor abi. Çu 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 çu. Burayı ışıklandıracaktım. O yüzden yaptım onları. Şöyle.
Tap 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 tap. Tamam. Şuraya da koyalım. Etrafı iyice ışıklansın. Spam mı falan hiçbir şeyin olmasını istemiyorum vallahi buraya. Yoksa zapıtacağım en sonunda. Lan buraya spawn olabilir belki ha. Dur şuralara, şuralara koyayım abi. Ne olur ne olmaz peki. Bir üste çıkalım bakalım. Hayır bir alta in. Ortası yok mu lan bunun? Bunun ortası yok herhalde ha. O zaman oraya çıkacağız baba. Peki. Şuradan atla. Hmm, burası süper. Süper süper süper. Bura oluyor. Hatta bayağı olmuş. Hemen toplayalım burayı abi. Çok güzel. Muhteşem. Harika. Harika. Oo, bayıldım. Bayıldım. Toparla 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 toparla. Çok güzel. Çok güzelsin be. Abi patates tarlam harbiden efsane oldu ya. Hop avuçlar da çok güzel. Arkadaşlar açlık olayını tamamen çözdük artık. Açlık diye hiçbir derdimiz kalmadı gördüğünüz üzere. Yani anında karnımızı doyurabiliyoruz artık. Her türlü kaynağım var. Etim var. Burada sebzem var. Her şeyim var. Ek abi. Her şeyden bol bol var mis gibi. Güzel, bunları buraya ektik. Hemen şuradaki hasadı da toplayalım. Müthiş. Çok güzelsin be. Tamam, bunu da aldık. Buraları da ekelim hemen. Oh! Oh! Mis gibi mahsul. Mis gibi mahsul. Değmesin yağlı boya. Mis gibi mahsul. Yukarıya bakalım. Yukarı henüz olmuş değil. Bunlar biraz olsun. Bir kat zaten verseler yeterli. Hemen harita yaparız. Gidelim bunları da pişirmeye bırakalım. Sonra biraz madene inelim. Ee, birazcık maden yapalım. Belki elmas denk getiririz falan. Ee, kitabım yani şu anda şeyimiz olmadığı için kağıdımız, kitap yapamıyoruz malumunuz. Ay buraya niye geldim ben ya? Şuradan şöyle git lan. Bu büyük kolaylık ha valla. Baksana abi on numara bir şey. Oy! Şeyin içine girdim ya. Koy baba. Pişir anam. Pişir yavrum. Güzel. Bu makineyi yapmamız da çok iyi olmadı mı arkadaşlar sizce? Bence harika oldu ya. Aa hala kalmış da. Dağıt. Artık dağılmıştır büyük ihtimalle. Evet süper. Güzel. Buraya pişsin hepsi gelsin abi. Çok iyi. Ben de şunları pişmemişlere koyabilirim. Bir sürü havucum var. Güzel. Uuu. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir durdurmak zorunda kaldım. Bunları ben hiç burada olduğunu bilmiyordum ya. Abi yapalım, ekmek yapalım ya. Gerçi bende bir sürü şu anda kaynak var biliyor musun? Ekmeği bunu harcamayayım. Ben bunları gideyim. Benim hayvanlara vereyim, onları çoğaltayım. Bak en mantıklısı olur. Çünkü bizim şu an yiyecek kaynağımız dolu. Yani artık bir sürü yiyecek kaynağım var. Buğdayımız zaten var ama şu an çok fazla yok. Ekmek yapmak yerine gidelim bizim inekleri çoğaltalım. Çünkü ineklerin biliyorsunuz etinden sütünden faydalanacağımı söylemiştim. Ee, Oh, alta indik la. Oh, şunu öldüreyim bak şurada ben. Ya kardeş bir beni bırak ya. Nerede benim çılgın yayım? Oo, aradan yanlış adamı vurduk pardon. Aa, öldürdük yanlışlıkla. Yazıkla bir tanesi garibim şehit düştü. Oy. Ay pardon yavrum pardon. Kaçma lan. Kaçma lan. Heh, gitti. Yavrum çok pardon. Çok vallahi elimden kaydı. Güzel. Şu da şuradan geliyor. Gelmiyor. Hey hey. Yapıştır. Güzel. Sen de git. Güzel. Bunlar paket. Şimdi burada patlamasınlar. Bir sürü burada güzel bir doğal güzellik yaptık yani. Burayı patlatmalarını istemem. Neyse şimdi şu ineklerimizi bir çoğaltalım burada. Çünkü yani buğdayı kullanmaya ihtiyacım yok şu an gerçekten. Gel yavrum. İyi, güzel. Bunun büyümesi lazım ama. Tamam, bir tane daha oldu. Güzel. Uuu, orada şeylerimiz var. Toparlayalım onları. Bu arada ipim yanımda duruyormuş. Güzel. Nasılsınız tavuklar? Yumurtalar gelmiş. Oo, harikasınız. Harikasınız ya. Ohohoho. Çok güzel. Bir sürü yumurta toparladık. Güzel. Şimdi bunları da bir hemen çoğaltalım. Gelin bakayım bana. Gel hop. Gir birbirine. Hop. Hallet işini. Hallet işini. Parayla değil sırayla lütfen. Güzel. Evet şu, şu bununla şu an arıyorum onu, eş arıyorum, eş yok. Herkes işi pişirmiş anam. Vallahi sana eş kalmadı. Vallahi eş kalmadı sana. <laughs> Peki canı sağ olsun, ne diyeyim. Şuradan geçelim. Nasılsınız lan koyunlar? Bir sürü koyun var ha. Koyunlar canım benim, gelin bakalım. Oh, oh. Yavaş lan, beni yiyeceksiniz lan. Ulan azgın köpekler. Aman kudurdu lan bunlar. Şuna bak, şuna nasıl geliyorlar üstüme. <laughs> Yiyin birbiriniz arasını. Güzel, bu ineklerimiz de burada büyüyor. Şu an üç tane büyüğümüz, iki tane küçüğümüz var. Güzel. Buralar her şey şu an mükemmel gidiyor be arkadaşlar. Vallahi her şeyimiz harika gidiyor. Yukarı tarafta bir büyüme, hareketlenme var mı? Hemen bir kontrol edelim. Henüz yok. Niye yok ya? Artık buranın büyümesi gerekiyor. Lütfen bura büyüleyebilir mi? Artık lütfen bura büyümeli ya. Buranın büyümesi gerekiyor artık. Vallahi böyle olmaz ya. Oğlum benim burada... Bir dakika, bizim at içeride mi? Bur- burada değil miydi bizim at? Biri burada. Ha bu oh, atım, korktum ya. Vallahi korktum at ya. Beni böyle korkutma ya. Beni böyle korkutma at.
Bu arada şu gereksiz eşyalarımızı da bir koyalım artık. İhtiyacımız olmayan şeyleri. Ee, toprak. Kumu da bırak. Toprağı da bırak. Pekala. Bunları ben buraya niye bırakmışım la? Bunların yeri burada değil ki. Ben bunları ıvır zıvıra koymalıyım. Tamam. Ee, bana yılı buraya bırakabiliriz. Gerçi bunu tarla malzemelerine koyacaktım değil mi? Hani bunu buraya bırak abi. Bunu bırak. Ee, bunu bırak. Bunu köpeklere veririz. Şunu atmayayım hadi dursun, belki bir işe yarar. Bu arada kulağım ne çınladı şu an ha. Şu an acayip kulağım çınlıyor ha. Valla deli gibi kulağım çınlıyor ya. Şu şekeri şuraya koy. Bir sürü yumurta var, güzel, onları bırakalım. Bunları bırak abi. Tamam. Bal kabaklarını yapacağız ha. Bal kabaklarını aslında bu bölümde onu da mı yapsak ya? Onu da halletsek, aradan çıkartsak mı bilemedim ki. Alsak ya ya onu onu önümüzdeki bölümde ya da canlı yayında yapalım. Şimdi bir kat daha atmam gerekecek oraya. Pişmiş midir acaba? Şöyle balkonumdan bakabilirim aslında şuradan. Pişmiş mi dediğim olmuş mu? Hiç olmadı mı ya? Çatıya çıkayım, çatıdan bakayım. Ya bu ne ya? Artık olur musunuz lütfen? Lütfen artık olur musunuz? Olur musun? Olduğum olduğu yok bunun müdür ya. Abi ben giderim madenime. Giderim ben madenime, tamam mı? Birazcık biz bir şeyler bulmaya çalışalım. Allah mis gibi aşağı inebilirim. Dünyanın en güzel aleti lan bu. Vallahi müthiş bir icat bu ha. Müthiş bir icat ya. Şunu da al baba, koy böyle. Bunu değil, şunu. Mis gibi böyle gezemez. Ne tarafa gidelim? Bir dakika şuradan bir bakalım. Burası kaç? on, yirmi bir falan. Güzel. İn anam daha. on beş, on bire doğru ineyim. Hatta şuradaki altınları da alayım. Ben buraya bir ara gelmiştim. Bayağı demir almıştım buradan ya. Şimdi hatırladım burayı bak. Dedim ulan biz buraya daha önce hiç inmedik diyecektim de yok, buraya indim. Buradan bayağı demir topladım galiba. Video dışı mı yaptım? Ne yaptım? Öyle bir şey değil. Ya da videoda... Anam! Yavşak! Hop! Güzel, bitirdik işi. Çok iyi. O zaman şuradan bir yardırmaya başlayalım biraz ha. Ne oluyor lan? Oha. Aa kardeş, ipini koparan buraya geliyor artık ha. İpini koparan da buraya geliyor artık ha. Bunu niye buraya koydum lan ben? Kırıl. Şuraya bir ya koy. Şöyle bir inelim bakalım. Evet, on beş direkt redstone'a geldik. Burada hemen olabilir. Elmas on iki on bir. Aa, kaynak damar burası arkadaşlar. Buradan çıkıyor biliyorsunuz. Şöyle bir güzel kralım babali. Hadi be. Haydi elmas. Yeah. Haydi elmas. Dan dan dan. Dan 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 dan. Biraz da şöyle gidelim.
Arkadaşlar on birden çıkıyor. on bir yani bunun... Ha hay. He iyi lav zannettim lan. Maviyi nasıl lav zannettiysem o da bir çılgınca bir şey ha. Manyakça bir durum ha. Ne oluyor lan burada? Evet buradan bir bok çıkmaz müdür. Redstone var gerçi burada. Ulan buralarda olabilir biliyor musun? Vallahi burayı bir kapatayım ben. Tamam mı? Mis gibi kapatayım. Şuradan. Şöyle. Ha. Kapat burayı. Tamam mı? Ah sıçtık. Burayı kapatamazsın abi. Burayı boş ver. Burayla uğraşma. Hatta burayı komple kapat. Dur şöyle. F. Ya bir git elimden ya. Heh. Tamam. Şu gelsin elime şimdi. Güzel tamam. Şu tarafa ilerleyeceğiz. İlerleyelim. Bir elmas bulmak için ilerleyelim. Altın bulduk yine ya. Altını beğenmiyorum abi. Çünkü hiç ihtiyacım yok şu altına. Yani ihtiyacım olur herhalde ama nerede olur bilmiyorum. Ray, rayda olur. Raylarda daha önce kullanmıştık biliyorsunuz, e, bizim makinelerde falan. on birinci katta demir ne arıyor ya? Ulan eksi on bir olmasın bu? Bir dakika lan dur bir dakika aşağı bineyim. Eksi on bir değildi ya. Zaten eksi on bir diye bir kat var mıydı ya? Kafam yandı şu an ha. Yoktu tamam. <laughs> Boşu boşuna kendimi yine mala bağlattım ya. on bir şu. Ama on birde demir ne arıyor kardeşim? Burada elmasla geleceksin bana yani. Görmemiz gereken şey elmas. Lütfen elmas verir misiniz yahu? Lütfen bana elmas ver. Bana elmas ver. Ama yok ha, çıkma diyor, çıkmıyor da. Redstone okey güzel. Redstone'un etrafı olabilitesi olan yerler biliyorsunuz. Yok. Devam. Burada bir yerde çıkacak. Bir yerde de lav var. Ona da dikkat etmemiz lazım. Yine redstone ya. Bıktım artık o redstone'dan. Lav üstümüzde olabilir mi lan? Şurayı bir... Aha oradan. Burada bir yerde lav var müdür. Aha da buldum. Selamünaleyküm lav. Şuraya bir git. Vay anam vay. Biz nereye geldik la? Bir elmas yok mu ya? Ellere var da bize yok mu? Bam! Löp! Güzel. Sen ne yapıyorsun da burada? Salak. Geri zekalı sen. Paket.
Şuralara bir göz atalım. Belki bir umut belki çıkar mı? Ama ta yirmilere gelmişiz yükseklik olarak ya. Burada olmaz. Yine eksi on bir seviyesine, lav seviyesine dönüp oradan düz devam etmeliyim. Ya artık çıksın ya. O kadar lav bulduk müdür. Şuradan bir yerden artık elmas fışkırsın. Gözünü seveyim ya. Lav var. Altın var. Redstone var ama bir elmas yok. Olmaz olsun böyle kader. Ulan denk gelmedi mi? Gelmiyor Meret ha. Aha. Aha kırıldı abi. Yok. Bulamadık. Vallahi bulamadık. Neyse biz buradan en iyisi ufaktan uzayalım. Uza baba. Zaten artık olmuştur herhalde diye tahmin ediyorum bizim şeyler. Bir dakika ya. Şunu şöyle yap. Heh tamam ya. Ben şu an önümü görüyorum. Siz göremiyor olabilirsiniz. Lakin gerçi bunu da kullanamıyoruz. O zaman ne anlamı var? Şöyle al gitsin. Şuradan mı gelmiştim ben? Aynen buradan gelmiştik. Abi bir elmas bulamadık ya. Yanarım yanarım ona yanarım. Yani o kadar aşağı indik. Biraz şöyle ilerleyelim. O tarafa bakalım bir de. Gel buraya gülüm. Ya şunu da ben istemediğim sürece koyması çok saçma. Yani bunun... Ha bu sol tıkla da çalışıyormuş bu arada. Okey. Okey o zaman saçma. O neydi lan o? What the fuck? Oyun hatasının böylesi ha. Şu taraflardan aşağı doğru bir yol iniyor mu diye bakıyorum şu anda. Yok. Zaten kazmam yok. Neyle kıracağım ya? Oo direkt yukarı çıktım lan, çok güzel oldu. Ha! Tamam bunlar olmuş. Güzel. Biraz oyalandık, maden aradık ama değdi. Güzel. Şu üsttekileri sadece şimdi toplasak yeterli abi. Tamam bu bizim harita ihtiyacımız için bize yeterince şeyi sağlayacak. Çok güzel. Hop pardon, bir tanesini yanlışlıkla kırdık. Geri koyalım. Güzel, bunlar teker teker büyüyor. Acaba araya düşürdüğüm var mıdır diye şöyle bir kontrol edeyim şuraları.
Galiba yok. Peki. İnelim abi. Güzel. He, onların hepsi büyüsün arkadaşlar. Patatesler de büyüyor, ne kadar güzel ya. <laughs> İyi, her şeyimiz oluyor. Şimdi haritamızı yapalım. Harita yapımında hem görmüş olalım. Selam köpekçikler. Şunu kapat artık abi. Şuradan hemen. Evet, bu şekilde koyduğumuz zaman şeker, bu şekilde koyduğumuz zaman biliyorsunuz kağıt elde ediyoruz. Fakat bu kağıt tabi bize şu an yetecek. Şöyle yetmedi. <laughs> Nerede lan ha? Şöyle kağıdımızı yaptıktan sonra kağıtları kare şekline koyuyoruz. Ortaya pusulamızı koyduğumuz zaman lökü diye haritamızı oluşturuyoruz. Güzel. İşte bu harika oldu. Haritam. İşte bu be. İşte bu. Tabi birkaç tane daha harita yapmamız gerekecek. Çünkü oluşturduğu yeri yanlışa görebiliyoruz ve abuk bir yeri yaptı yani. <laughs> Hayır, haritanın oluştuğu yere bak. Ne kadar salak bir yer oluştu ya. Neyse bir harita. Ay, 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 aç. Aç ama. Hoy. Yani oluştuğu yer yalnızca şuradan ibaret ve e, şu, şu bölüm gözüküyor. Neyse, birkaç tane daha harita yapacağız. Bu haritaları biliyorsunuz duvara asabiliyoruz. Duvara astığımız zaman çok güzel gözükür. Peki, harita işimizi de tamamlamış olduk. Önümüzdeki bölümde birkaç tane daha harita yaparız. Zaten kağıtlarımız olmuş olur. Önümüzdeki bölümde Enchanting Table'ı yapacağız. Bu bölümü burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.